kıssadan hisseler. Üç sual, bir cevap. Seslendiren, Mikail Kestirici. Mevlana Celaleddin Rumi'ye, felsefecilerden bir grup geldi. Sual sormak istediklerini bildirdiler. Mevlana Hazretleri, bunları Şemsi Tebrizi'ye havale etti. Bunun üzerine onun yanına gittiler. Şems-i Tebrizi Hazretleri mescitte talebelere bir kerpiçle teyemmül nasıl yapılacağını gösteriyordu. Gelen felsefeciler üç sual sormak istediklerini belirttiler. Şemsi Tebrizi'ye. Şemsi Tebrizi sorun buyurdu. İçlerinden birini başkan seçtiler. Hepsinin adına sualleri o soracaktı. Ve sormaya başladı. Allah var dersiniz Ama görünmez Göster de inanalım Dedi Şems-i Tebrizi Hazretleri Öbür sorunu da sor Buyurdu O Şeytanın ateşten Yaratıldığını söylersiniz Sonra da Ateşle ona azap edilebilecek dersiniz. Hiç ateş ateşe azap eder mi? dedi. Şemsi Tebrizi Peki öbür sorunu da sor diye buyurdu. O Ahirette herkes hakkını alacak. Yaptıklarının cezasını çekecek diyorsunuz. Bırakın insanları. Canları ne istiyorsa yapsınlar. Karışmayın dedi. Bunun üzerine Şems-i Tebrizi elindeki kuru kerpici adamın başına vurdu. Soru sormaya gelen felsefeci derhal zamanın kadısına gidip davacı oldu. Ve ben soru sordum. O başıma kerpiç vurdu dedi. Şemsi Tebrizi Ben de sadece cevap verdim buyurdu. Kadı bu işin açıklamasını istedi. Şemsi Tebrizi şöyle anlattı. Efendim bana Allahu Teala'yı göster de inanayım dedi. Şimdi bu felsefeci başının ağrısını göstersin de görelim. O kimse şaşırarak ağrıyor ama gösteremem dedi. Şems Tebrizi işte Allahu Teala da vardır. Fakat görünmez. Yine bana şeytana ateşle nasıl azap edilebileceğini sordu. Ben buna toprakla vurdum. Toprak onun başına acıttı. Halbuki kendi bedeni de topraktan yaratıldı. Yine bana bırakın herkesin canı ne isterse onu yapsın. Bundan dolayı bir hak olmaz dedi. Benim canım onun başına kerpiç vurmak istedi ve vurdum. Niçin hakkını arıyor? Aramasa ya. Bu dünyada küçük bir mesele için hak aranırsa o sonsuz olan ahiret hayatında niçin hak aranmasın buyurdu felsefeci bu güzel cevaplar karşısında mahcup olup söz söyleyemez hale düştü.